Hava rüzgar gök bulut, cümle kapılar kilitli. Yorgun yoksul uyku çattı, garip yolcu nerede yatsın? Garip yolcu nerede yatsın? Garip yolcu nerede yatsın? Şallar yırtık, çorap deli, teri akar oluk oluk, yarımız suda balık. Garip yolcu nerede yatsın? Garip yolcu nerede yatsın? Na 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 na.
Bisikletle baştan sona Güney Kore'yi geziyorum da bugün altıncı gün mü? Ben gün altıncı gün iki saat üç saat geç çıkıp böyle bir elli kilometre yapmayı planlıyorum. Vücut böyle hafiften böyle bir dinlensin. Bir sonraki gün ortalama böyle bir seksen sürüp Daegu şehrine gideceğiz ve orada bir gün konaklayacağız. Hafiften dinlenerek geçirmek istiyorum. Çocukluğumun meyve suyu, çikolatalı süt, yumurtalı sandviçimiz, Chengdu elmalarımız, bir ekmek. Sabah kahvaltım bu tabii ki de olmazsa olmazımız. Sauro, argan, sitrin, karnetün, Allah ne verdiyse her şey var içinde. üç yüz elli kilometre oldu. Bacağımın şurası ağrıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şura. Bacağımın sadece şurası ağrıyor. Onun dışında zımba gibi. Bugün bisiklet müzesine gezeceğiz. Sangju'da olmazsa olmaz bir bisiklet müzesine bir Korelilerin bir girelim. Ondan sonra Nakdong. Bu akşam kalacağız. Tabii ki de altıda girişimiz var. Her zaman olduğu gibi Kore otelleri. Böyle geze geze drone görüntüleriyle. beş günde ben böyle bir vücut yapıyorsam, ülkeyi baştan sona geziyorum bisiklet turunda, vücudun nasıl bir hale döndüğünü, nasıl tepki verdiğini de görmemiz lazım. Değişimi de görmemiz adına önemli. Kore'nin ortasından Myeongdong'dan çıktım. Saat on bir. Myeongdong'dan çıktım. Küçük bir şehir burası. Hemen bizi bisiklet yoluna bağladı. on dokuz kilometrelik bir yolum var ilk olarak. Abi şehirden çıkışlarım neden hep benim sorunlu oluyor ya? Yo, yol doğru. Aynen buradan gideceğim. Buradan gidiyorum.
Bisikletlileri takip edelim. İyi uyudum, güzel dinlendim, kahvaltımı yaptım, proteinimi, vitaminimi aldım. Koreli amca ne dinliyor? Buraların geleneksel müziğini dinliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kore'nin ülkenin başından şu anda üç yüz ellinci kilometresine geldim. Yollar hep böyle güzel. Bisiklet sürmek için dünyanın en güzel yolları. Cem Kun yollarda. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam.
경로를 벗어났습니다.
Güzel bir gün. Aa, çadırlılar gelmiş. Koreli teyzeler çadır atmışlar. Vallahi arkadaşlar burada bu bölgede Japonya'daki gibi bir sistem var galiba. Büyük şehirlerin dışına çıkıldıkça, ki zaten Kore Japonya'ya göre küçük bir ülke. Genç yok. Gence denk gelemiyorsunuz. Bayağı bir yaşlı vardı. Seul'den çıktıktan sonra anladığım kadarıyla çocuk yapmıyorlar. Fazla çocuk da görmüyorum etrafta. Bir emeklilik hayatı gibi sanki Kore'nin büyük şehirlerinin dışına çıkıldıkça. Japonya'da da öyle. Herkes yürüyor, geziyor.
일 킬로미터 직진 구간입니다.
Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Benle birlikte sizler de Kore'yi keşfediyorsunuz. Instagram'da da güncel olarak paylaşımlar yapıyorum. Bakın ne buldum. İki tane helikopter.
경로를 벗어났습니다.
Bir saniye. Ne olur ne olmaz çoraplarımı çekmem lazım. Yılan mılan bir şey olur. Çok yılan gördüm çünkü buralarda. Şöyle bir. Oha, bunların burada ne işi var ya? <laughs> Vay anasını. Allah Allah, bir tane homeless amca mı var acaba içinde? Amca. Anne amca. Allah, ses geliyor içinde. Ulan ayaklarım diken oldu. Ula. Ula, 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 ula. Ula yılan. Vallahi yılandı. Ben dedim yılan vardır burada. Uy. Sürüne sürüne bana geldi. İyi ki geçirmişim bunları. Yılanlar var ya. Şu Vietnam'da yılan restoranı kapalı olmasaydı çorbasını kanını yiyip içip fobimi yenecektim. Akrebi yendim Tayland'da da. Yılanı daha yenemedim.
Turuna başladığım günden itibaren bugüne kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar, yemyeşil yerler, bisiklet yolları, hayran kalmamak elde değil. Sürdükçe süresiniz geliyor. Tekrarlıyorum ama gerçekten önemli. İçinde bulunduğumuz dünya her gün bizi böyle aşağı çekmeye çalışırken böyle kafayı resetleyici hobiler edinmek gerekiyor. Daha maddi imkanlarla da biraz alakası var olabilir ama günde otuz dolara kalacak yerim. Günde otuz dolarlık bir yeme içme masrafım var. Bisikletin kendi masrafı da günlük yirmi beş yirmi altı dolardı. Kıyafet filan aldım ama düz normal kıyafetlerle gelip geçen yabancıları da gördüm. Bir kıçına bir şort almış, üstüne de kapatmış gelmiş. Ben biraz bir beş yüz altı yüz dolarlık bir yatırım yaptım. Çünkü çok üşüyorum. Kore'nin soğuğunu biliyorum. Sadece sürmek istiyorsunuz. Çok bir şey değil. Gücümün, kuvvetimin el verdiği kadar gaz kesmeden. Koreli abi filmlerden fırlamış gibi geldi üzerime üzerime. Yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuzun Kore versiyonu. Kamera kapalıyken de ben böyleyim arkadaşlar. Rol yapmıyorum. Böyle, böyle, böyle rol yapılmaz zaten. Doğal olmaz bir kere. Organik olmaz. Kamera kapalıyken aslında daha eğlenceliyim. Şarkı söylüyorum, türkü söylüyorum, radyo dinliyorum. Tek elle su içiyorum, kraker yiyorum. Ulan ne tarlalar varmış be diyorum. Dümdüz böyle aslında burada ne güzel çiftlik açılır vesaire. Hayalleri kuruyorum ama Japonya'da yapmamız lazım bunu, Hokkaido'da. Geç abi. Kestirmeden gidiyor abi. O madalya, o sertifika alınacak. Kafaya koyduk. Hayvan mı var acaba burada? Etrafta yılan çok ya. Yani inip bakmaya biraz korkuyorum. Shiba Inu tarzı, Akita tarzı köpekler de Koreliler çok seviyor. Run Cem run. Üzerime takıldı. Benimle birlikte geliyor ya. <laughs> Bu arada bu geçtiğim bölgelerle ilgili böyle yalap şap olmasın. Hani bu insanlar ne yapıyor? Yerleşim var mı? Ufak da bilgi vereyim. Seul'den, merkezden çıktıktan sonra hep aynı görüntüler arkadaşlar. Herkesin evi, bağı, bahçesi var. Yerleşim, insan hayatının olduğu yerler az. Herkes turp, lahana, biber, kabak bu tarz şeyler tarlasında ekmiş. Hep aynı görüntüler olduğu için tekrarlamak da istemiyorum. Görüntüler, şekiller, yüzler, yaşlı Korelilerin olduğunu vurguladım. Hep böyle. Hani boş gezmiyorum. Gezerken analiz. Vallahi yağ gibi gidiyorum. Kore'de peygamber develerini de çok gördüm. Korkutmamaya çalışayım. Ezenler de olmuştu. Hep böyle yollara çıkıp böyle bekliyorlar. Çok tatlı hayvanlar ya. <laughs> Nasıl bakıyor? Bak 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 bak. Nasıl bakıyor? İki tane üzerinde siyah göz var. Ben kaçtım. Bana doğru geliyor. Ana ne tatlı yüzü var.
<laughs> Sangju şehrine giriş yaptım. Gyeongseong yüz binlik şehir Sangju şehri. bin beş yüz doksan ikide Japonlar burayı istila etmeye gelmiş. Imjin Savaşı olarak biliniyormuş. Kore'de çok önemli bir dönemmiş. Kore Yarımadası üzerinden Çin'i işgal etmeyi planlıyormuş Toyotomi Hideyoshi bin beş yüz doksan ikide. Osaka Kalesi'ni yapan kişi. Japon ordusu buraya kadar gelmişti. O zamanlar Kore Joseon Hanedanlığı dönemindeydi ve burası ilk savunma noktalarından biriydi. General Yale askerleri burada Japon tüfekleriyle birlikte karşı koymaya çalışmış ama yenilmişler. Fakat işte bu yenilgi Korelilerin ülke genelinde büyük bir direnişi başlatmasına neden olmuş. Eti ünlüymüş, tavşan çorbası ünlüymüş. Tavşan çorbası denk gelirsek bir yakınımızda varsa onu bir deneyim bakayım. Daha önce tavşan çorbası hiç yememiştim. Trabzon hurmaları. yüz yüz elli kilometredir bunlardan gördüm Kore'nin ortasında. Denk geldikçe bol bol kaki diyorlar Japonca'da. Yanına elma mı koyuyorlardı, bir şey yapıyorlardı yumuşaması için, taze kalması için. Yanlarına bir meyve koyuyorlar. Ha, ama çok hurma var buralarda. Alabildiğine hurma ağacı ya. Vay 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 vay. Ne güzel bir film sahnesi gibi. Dallar artık taşımıyor. Sangju Sampyonko mühür yerimize geldik. Sonbahar görüntüsüyle birlikte kışa doğru girerken Güney Kore'nin ortasında bir sonraki yerimize geldik. Buradan basacağız. Hello. Tam burası. Galiba bu da aynı. Ben buna da basıyorum. Şuna da basayım da garanti olsun. Sıradaki durağımız San, Sanjubo. Sıradaki durağımız Sangju Bisiklet Müzesi. <laughs> İlk kazamızı yaptık. Ulan ne düştüm ya. Elim şişti. Parmağı oynatamıyorum. Abi benim salaklığım. Aynı anda hem yukarıya bak, hem drone'a bak, hem önüne bak. Kafa böyle ambale oldu tabi. Tırnağım da morarmış. Kameraya bir şey olmadı. Ona baktık. Kameraya bir şey olmadı derken kamerayla çekiyorum. Kamerayı arıyorum. Tam da bisiklet müzesinin orada. iki bin otuzda böyle mi olacak? bin dokuz yüz otuzda başlamış ya. Tank gibi. Kaliforniya'dan hediye etmişler. Biz bunu alacağız arkadaşlar. Her yerde bir bisiklet organizasyonu olmuş. Bu ne böyle? Nasıl bir memleket bu böyle? Vallahi Japonya'da bu kadar değil. Kore'ye biraz şaşırdım bu yönden. Bakar mısınız?
Yaralı. Vay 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 vay. Bunlar hangi dönemin bisikleti böyle ya? Karik, Karikbah. Vallahi ilk kez gördüğüm bisiklet tipleri. Karikbah. Böyle yata yata gezen de çok gördüm. Bizim olduğumuz yer burası. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti. Bunlar pul mu acaba? Pula benziyor. O kadar. Singapur. Bizden sadece bunlar var. En üste geçiyor. En üste geçerek sürüyor. Bunlar da Kore'nin şampiyonları. İlginç. Yani güzel bir müze ama biraz İngilizce açıklama beklerdim. Aa, bu bin yedi yüz doksan bu ilk bisikletlerden, ilk bisiklet prototiplerindenmiş. Fransız mucit Comte Melesvach tarafından bin yedi yüz doksanda yapılmış. Adı da Kalafir. Hızlı giden araçmış. Pedalı, zinciri, freni hatta direksiyonu bile olmayan bu erken dönem bisiklet denemesi. Tahtadan yapılmış iki büyük ahşap tekerleği ve çerçevesiyle birleştirip üzerine binip ayakla iterek ilerliyorsun. Modern bisikletin atasıymış. Fransız devriminin hemen sonrası diye geçiyor. Zincir, pedal, direksiyon eklenerek modern bisiklet haline geliyor. Vay. İlk bisikleti de görmüş olduk prototiplerden bin yedi yüz doksan. Öğle arası Kore kolası. Ne oluyor ya? Kore sosisi ve Danimarka ekmeği ile öğle yemeğini bu üçüyle beraber geçiriyorum. Harbiden kahve tadı var ya. Kore kolası enteresanmış. Sancubo. Mühür yeri be. Geldim. Mührümüzü basalım. Sancubo da tamam. Sıradaki yerimiz Naktdando. İnsanlar arabalarını koymuş da nerede insanlar tam onu tam çözemedim. Öyle köylerden geçmeye devam ediyorum. Son on bir kilometrem kaldı. Her yer alabildiğine turp, kızıldarı, şeker darısı, kuş yemi olarak da bizde geçiyormuş biraz benzeri. Son altı kilometre. Bugün de günü bitiriyoruz Kore'de. Gün batımını Kore'nin aşağılarında giriyoruz. <laughs> Gün batımı güzel ya. Bir Japonya'da, bir Kore'de. Bilmiyorum başka bu iki ülke dışında Uzak Doğu'da nerede? Sürdükçe süresin gelir. Vallahi zaman çok hızlı geçiyor ya. Ne ara bitti bugün ben anlamadım. Ya bu Koreliler Koreliler gerçekten arabaları çok haşin kullanıyor. Yolda vermiyorlar abi. Hani böyle bir yavaşlar, buyur geç kardeşim.
Japonya'dan gelen biri için her an diyorum aha çarptı çarpacak. Eşim de dedi, Koreliler dedi hızlı kullanır, aceleleri var der. Canımın içi de bir dönem Korece öğrendi. Bir şey söylediğimde aa hemen doğrusunu söylüyor bana. New York'a gitti bir ara hemşirelik için. Ama gel bisiklet sürelim dediğimde yok. Ben diyor resort kızıyım. Tam çadır madır o ortamları da seviyor. Hokkaido'ya götürün bir altı ay kış görsün de kar görsün, bir altı ay kendine gelir o. Ya güneşin şu pirinç tarlasına vurduğu ışık muazzam. Muazzam bir görüntü. Bizim de kumarımız bu arkadaşlar. Biz de böyle şeylerden mutlu oluyoruz. Bakar mısınız? Aa, ne güzel ya. Hunharca şu pirinç tarlalarının arasında koşmak istiyorum da kesin e, yılan filan vardır. Hello. Herkes gelip geçerken birbirine selam veriyor. Sağım yok bak, sağdaki parmağım sıkıntı gitti, ağrıyor. Sağ omuzum da gitti. Sağdan bir hayır yok. Harbiden yok yani. Her şeyi sol elle yapıyorum şu anda. Topa da solla vururum. Son dört. Kore köpekleri geliyor. Bir manzara yakaladım. Şu anda izlediğiniz görüntüler arkadaşlar. Pirinç tarlasında işte hasat vakti. Kamyonet gelmiş. Önemli olan gitmek değil demiş. Önemli olan yol. Yol şey güzergah. Kore'ye modern bir köy diyemeyeceğim. Japonya gibi. Yani evlerin yapıları Japonya'daki gibi hoşuma gitmedi. Düz, bildiğin düz evler. Ya çoğunlukla taş taş evler. İzlediğim Kore filmlerindeki birebir aynısı. Herkes alabildiğine gördüğünüz gibi çiftçilikle uğraşıyor. Herkes tarlasını ekiyor. Pirinç görmedim demiştim. İlk böyle yüz elli iki yüz kilometre pirinç tarlaları. Artık pirinç tarlaları bol bol görmeye başladık. Bu taraflarda aşağı doğru inildik de o Chungju'dan sonra, o elma bölgesinden sonra biberciler biraz daha azaldı. Chungju'nun yukarısında biraz daha biberler fazlaydı. Buradan itibaren hep böyle pirinç tarlası. Asyalıların ekmeği gibi bir şey. Gün batarken Kore'nin bir yerinde belki de bir daha geçmeyeceğim bir yol. Durdum. Bir saattir burada çekim yapıyorum. Dinleniyorum. Yiyorum, içiyorum. Ha, ne zaman geçeceğim abi buradan? Zevkini çıkaralım değil mi? Şu görüntülere bakar mısınız ya? Yani şu tepeden izlemek bile. Biraz önce o paraşütle pervaneli bir şey gitti. Ona ne diyorlardı ya? Helikopter ne diyorlardı ona? Galiba ilk kez öyle bir şey gördüm. En son P U B G'de falan biz almaya çalışıyorduk. Beni hep vuruyorlardı orada. Altında kendimize özel otoparkımız var. Üstü de ev. Bayağı geniş bir alan. Bir süredir otuz dolara kalıyorum. Konaklama çok hoşuma gitti burada.
otuz dolar, otuz dolar, otuz dolar. Günlük yüz dolar minimum bir harcamam oluyor. Yiyorum, içiyorum. Ama günde yüz dolar gidiyor bisikletle. Haberiniz olsun. G S yirmi beş şuradaki cu, bunlar hayat kurtarıyor. Naktdando diye bir kasaba aslında. Köy mü? Köy ya. Karşıda bir tavukçu var. Birkaç tane daha böyle kızartılmış bir şeyler yapan yer var.
잠시 후 오른쪽 길입니다.
Ne diyorsun ablam? Geldik bitirdik işte, daha ne istiyorsun? Saat altı oldu. <laughs> Daha hala bana git git diyor. Gideceğiz dur. Bugün yormayacağım kendimi dedim. Yoruldum. Daegu'ya gideceğiz ve iki gün Daegu'dayız arkadaşlar. Ee, neden iki gün Daegu'dayız? Çünkü bir daha ne zaman Daegu'ya gideceğiz. Seninle Naktdando Köprüsü'nden de geçmek istiyorum dediklerinize gönderin arkadaşlar. Vay manzaraya bak. Yine önüme bakayım ne abi. <laughs> Nehre uçmayalım şuradan ya. Balans dengem bozuluyor biraz. Aynı anda uçuş yapınca. Arkadaki manzara çok güzel. Gün batımları bende hep güzel şeyler uyandırıyor. Benim otelim hemen şu karşıda. Bayağı böyle dağların arasında bir yerde kalıyorum ya. Abi adım başı köprü yapmışlar. Helal olsun Korelilere. Hiç elektrik kesiliyor mu acaba Kore'de, merak ettim. Ve burada kalmamızın sebebi mühür yeri. Mühürümüzü basıyoruz. Bugünkü son mühürümüz Naktdando.
목적지에 도착하였습니다.
Güzel Kore gün batımımızla beraber Pusan'a biraz daha yaklaştık. O ışık bile var. Lan helal olsun ya. Bak başkası düşünmez bunu abi. Ben böyle küçük detaylara hastayım arkadaş. Işık koymuşlar ya. Naktdando. O madalya gelecek. Yeah. Geçeceğim seni Kore'ye. Manzaraya bak. Nasıl bir gün batımı bu ya Kore'de? Çok güzel ya. Kaç gündür böyle gün batımlarına denk geliyorum. Mükemmel. Biz neredeyiz? Oha. Biz buradayız. Oo, yüzde altmışını geçmişim. Asıl asıl zorlu yollar şimdi başlıyor. Yarın Gumibu, Çilgokbo. Ya bu tarz bu Incheon'da da kalmıştım da resepsiyona ulaşana kadar korku filmi gibi ya. Şöyle nereden çıkılıyor diye baktım. Karanlıklar arasından Koreli bir halama benzeyen teyze çıktı geldi. Korece konuştu. Buranın önünde bekle dedi. Yani Korece dedi. E, herhalde öyle dedi. Ben geliyorum dedi. Galiba anahtarı getirecek. Kapının açılması lazım. <laughs> Abi insan bir ışık koyar buraya. Tam korku filmi gibi.
Hadi bakalım, herhalde burası. Işık nereden yanıyor? Işık. Işık nereden yanıyor abla? This one?
응.
Okay. Okay. Do you have card? Key? Room key?
아, room key. No.
No room key?
응, 응, 응. 이거. 이거 안 되겠지? 그래, 안 들어와.
Let's see. Mm, okay.
응, 응, 응. 이렇게 나가실 때, 이게 나, 응, 응.
Okay. Okay. <laughs>
나가, 나가실 때, 지금 이거, 여기, 요거, 응.
Uh-huh. Okay. Okay.
다시 in,
Ah, okay.
이거. 그리고 체크아웃, 체크아웃 할 때 이거.
Ah, check out. Check out this one. Okay.
응, 응, 오케이?
What, this door?
이, 이, 아니, 저, 여기는 절로 나가야 돼.
No. Okay, okay, okay. Okay. Girip çıkarken buna basıyoruz. Bu da check out'taymış. İlginç, kart yok. Yani alt, alt katıyla beraber bu oda bana ait. otuz dolar arkadaşlar. Biraz korkutucu. <laughs> Ama yol üzeriydi. Nasıl bir oda ya? Love Hotel gibi. Uf, yatak taş gibi ha, maşallah. Geyikler filan var. Bu ne abi? Ha, bu kıyafet törpüleyici. Tozları mozları. Ya bu ne kadar büyük televizyon. Neyse, eşyalarımızı alttan alalım. Ana, biri diş fırçasını, sabununu unutmuş. Ya da burada komple var.
Bugünkü yemeğimiz et, pilav, çeşitli lahanalar, kimçiler. Şöyle güzel bir yumurtalı salatamız var. Tavuklu mavuklu. Sosisler. Bu iki alana bir bedava. Bunları çok sevdim ya. Üç gündür bunlardan yiyorum atıştırmalık. Ve bir de Kore kolasını gerçekten beğendim. Enteresan şekilde kolaya göre çok gazlı değil. Kahve tadı da veriyor. Bu da sabah kahvaltım. Toplamda on, on üç dolara. İyi taklattık bugün. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bisikletle baştan sona Kore'yi geziyorum da videonun sonuna geldik. Ben yarın sabahın erken saatlerinde yoluma devam edeceğim. Bir sonraki Kore videosunda görüşmek üzere. Yeni şehirde, yeni bölümde. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize kamsahamnida. Otel biraz korkutucu ama ya. Aşağıdaki pencereyi açtım. Kamera da çalışmıyordu, güvenlik kamerası. Direkt sokaktan gelen biri bisikletin oraya girebiliyor yol üzeri. Burası da aynı şekilde. Kap- pencere açık. Ama bu kapı kilitleniyor. Tek okey tarafı, tek güvenlik bu kapının kilitli olması. Yani girmek isteyen biri bu pencereden girer, aşağıdan gider. Ama güvenlikle alakalı bir sorun olmadı ama biraz daha insan güvenli olmasını bekliyor. Çok güzel. Ben şarj edecek priz bakıyorum. Ya bu prizlerle başım dertte. Benim yanımda üçlü kabloyla gezmem lazım ya. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.